Öncelikle ben hakikaten şöyle bir ortamda, böyle güzel bir ortamda iftar yaptığım için çok mutluyum. Biz Ramazan'ın birlik ve beraberlik olduğunu hep söylemlerle ortaya koyarken bugün Batı Trakya'da bu söylemin nasıl bir eyleme dönüştüğünü gördük. Elhamdülillah diyorum. Bu yaz, özellikle Yassıköy'de gençliğin böyle bir altyapıyı hazırlaması bizi ziyadesiyle mutlu etti. Ben e, sözlerimi bitirmeden e, Y T B Başkanımız Sayın Abdullah Eren'in selamlarını sizlere e, iletmek istiyorum. Ramazanınızı e, kutladığını söylemek istiyorum. Gelecek Ramazan bayramınızın mübarek olmasını ilettiğini söylemek istiyorum. Ben de bu mübarek günde hakikaten şu mübarek insanların içerisinde Ramazan'da iftar e, açmak beni ziyadesiyle mutlu etti. E, bu organizasyonu yapan Yassıköy gençliğine çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah nice nice Rabbim Ramazanlara bize eriştirsin. İnşallah yakın zamanda hep birlikte sağlıkla, afiyetle bayramlara ulaşırız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum efendim.